Herkese selam arkadaşlar. Bugün sizlerle Skibidi Toilet Teori ve Analiz videolarına kaldığımız yerden devam ediyoruz ve bugün sizlerle birlikte bulmuş olduğum birkaç tane bilgi, özellikle bu bilgilerin büyük bir çoğunluğunu bana İzzet sağladı ve buldu. Birkaç tanesi ise bizim takipçilerin bulmuş olduğu birkaç tane detay var. Özellikle de şu uzay resimli bir tane banner vardı DaFuqBoom'un. O yüzden bugün bayağı bir şey hakkında konuşmak istiyorum. O yüzden fazla vakit kaybetmeden videoya geçelim ki ama ondan önce sizden ufak bir isteğim var. Biliyorsunuz ki on bin abone olmamıza gerçekten az kaldı ve aşağıdan ücretsiz bir şekilde abone olursanız gerçekten mutlu olurum. O yüzden fazla vakit kaybetmeden videoya geçelim. Şimdi öncelikle ilk konuşmak istediğim konu tam olarak şu şekilde. Bildiğiniz üzere DaFuqBoom'un Discord sunucusundaki profilinin banner'ı değişti. Ve eski banner yerine bir uzay temalı bir banner ekledi. Ben de dahil olmak üzere birçok kişi bu banner'ı inceledi ve bu banner'ın üzerinde bir şey bulmaya çalıştı ki bir tane takipçim bir şey bulabildi ama geri kalan çoğu kişinin bir şey bulduğunu göremedim. Ama tabii ki de DaFuqBoom burada tamı tamına iki tane şeyi ima etmeye çalışıyor da olabilir. Hem takipçimin bu şeyin üzerinde bulmuş olduğu şey hem de bizim Astro'nun nereden geldiğini aslında ufak bir spoilerla göstermeye çalışıyor da olabilir. Ama tabii benim ikinci dediğim şeyi yapar mı onu bilmiyorum. Çünkü zaten Half-Life oynamış herkes Combine yani Astro'ların nereden geldiğini biliyor. Yani uzaydan. Yani kısacası Astro tuvaletler dünya dışı varlıklar ve bunu hepimiz biliyoruz. Ayrıca şuna da değinmek istiyorum ki serinin başlarında görmüş olduğumuz birkaç tane uçan tuvalet görmüştük ve sanırsam bunlar da Astro tuvalet. Çünkü DaFuq tarafından böyle söylendi. Nerede söylendiğini merak eden arkadaşlar varsa hatırladığım kadarıyla bir tane röportajda bunu cevaplamıştı. Bu durumda da birçok kişinin kafasında şöyle bir soru var. Madem Astro tuvaletler G tuvaletten nefret ediyor ve ona karşı kin besliyor, o halde Astro tuvaletler neden G tuvalette beraber geldi? Bu konu üzerinde birçok teori üreten arkadaş var ve benim bu teorilerden bir tanesi şu. Her ne kadar da bir sürü Astro tuvalet G tuvalete karşı çıksa da birkaç tane Astro tuvalet en azından G tuvaletin yanında durmuş olabilir. Ve bu görmüş olduğumuz tuvaletler ise G tuvaletin yanında durmuş olan tuvaletler olabilir. Yani şu anda bana kalırsa şu anlık, ama bakın şu anlık en mantıklı olabilecek şey tam olarak bu olabilir yani teori olarak. Tabii sizin de bu konu hakkında bir teoriniz varsa yorumlara veya Discord sunucumuza yazabilirsiniz gençlik. Ayrıca şu banner hakkında bir şey söylemiştim. Bir tane takipçim bunun üzerinde bir şey fark etmişti demiştim. Şimdi takipçimin bahsetmiş olduğu şeyi bulamadım, yani o detayı bulamadım çünkü Discord'u bayağı araştırdım ama onun atmış olduğu görseli bir şekilde bulamadım. Ama size şöyle anlatayım ki görselde parlak gözüken kısımları birleştirdiğimiz zaman Titan Cameraman'e benzeyen bir silüet ortaya çıkıyordu. Ama tabii bunun ne kadar doğru olur ne kadar yanlış olur orasını bilemem çünkü şu an ekrana koymuş olduğum görselde bu şeyin sadece bir Adobe Stock görseli olduğunu söylüyorlar. Yani internetten alınmış bir tane görsel bu. Yani bu durumda bizim önümüze iki tane şey çıkıyor. Ya DaFuqBoom bunu sevdiği için koydu ki bu biraz ne kadar mantıklı orasını bilemem, ya da ikinci olarak ise ileriki süreci gösteren bir tane spoiler da olabilir veya bir ipucu. Şu an bu görsel hakkında kesin konuşmak çok zor. O yüzden sıradaki konuşacağımız konuya geçelim. Şimdi ikinci konuşacağımız şey ise tam olarak şu şekilde İzzet'in yazmış olduğu uzunlamasına bir yazı var ama ben size bunu kısaca anlatmaya çalışacağım ki belki benim anlatışım da çok uzun olabilir. Ama tabii ekrana koyduğum görseli durdurup da siz de okuyabilirsiniz. Şimdi yazının kısaca özeti tam olarak şu şekilde. Bildiğiniz üzere Detaylı Tuvalet tarafından G Tuvalet'in bir ihanetçi olduğu söyleniyordu. Ama biz tabii ki de Astro Tuvaletlere karşı bir ihanet yaptığını görmedik.
bizim G-Toilet'in. Çünkü kendisinin bizim Astro Tuvaletlerle yapmış olduğu bir etkileşim hiçbir zaman görmedik. Yani bu durumda bu ihanet mevzusu seri dışında bir olaydı. Ayrıca şunu söylemek isterim ki yetmiş dokuz muydu seksen bir miydi? Yüksek ihtimal yetmiş dokuz olabilir. yetmiş dokuzuncu bölümde görmüş olacağımız bir şey birçok şeyin kilidini açacak diye bir şey söylemişti DaFuq Boom. Yani bu göreceğimiz şey belki de geçmişte bizim G-Toilet'in ne yaptığı da olabilir. Belki de Astro Tuvaletler veya normal tuvaletlerin dili de olabilir. Veya başka bir şey de olabilir. Şu an bunu hala bilmiyoruz çünkü bu hala büyük bir gizem. İzzet'in yazmış olduğu yazıya devam edecek olursak eğer G-Toilet'in geçmişte ihanet ettiğini ve bunun bedeli olarak da kendisini idam edilmesi gerektiği söyleniyordu. Tabi bu söylenmiyordu tabi ama yüksek ihtimalle idam edilecekti. Çünkü Combine'lar ve Astro Tuvaletlerin arasında böyle muhabbet var yani. Kendilerine ihanet eden kişileri de tabii ki de zapt ediyorlar, yani öldürüyorlar. G-Toilet bu durumu bildiği için birkaç tane kişi yanında götürüp gizemli bir şekilde dünyaya düşüyor ve devlet tarafından bulunup kendi laboratuvarları olan, yani hükümetin bizzat gizli bir şekilde yapmış olduğu bir laboratuvarda incelenmeye götürülüyor. Tabii ki de devlet adamları ve bilim insanları bu G-Toilet'in üzerindeki teknolojiyi görünce gerçekten merak edip araştırıyorlar ve bu teknolojinin dünya dışından geldiğini anlıyorlar. Sonrasında bu teknoloji üzerine neler yapabileceklerini araştırdıktan sonra bu teknolojiyi kullanıp bir tane portal inşa ediyorlar ve bu portal sayesinde bizim G-Toilet'in gelmiş olduğu gezegenden bu maddeden bir sürü topluyorlar ve bu maddeler sayesinde kendi Alyans ırkı dediğimiz ırkı oluşturuyorlar. Zaten Titan Karavan üzerindeki upgrade'ler de bu durumu açıklıyor. Ama tabii ki de Lens mevzusunu hala çözemedik. Çünkü Lens'in tam olarak nereden geldiği veya kim tarafından yapılıp da bizim Titan Karavan'a verildiği hala büyük bir gizem konusu. Belki de T-Man'ler serinin başından beri bizimlelerdi ama sadece ekrana gözükmediler. Bu da büyük bir gizem ama bunu belki ileriki süreçte göreceğiz. İşin sonrasında G-Toilet bizim laboratuvardan kaçmaya çalışıyor. Daha doğrusu kendi yancıları, yani kendi dostlarıyla bunu yapmaya çalışıyorlar. Yani laboratuvarı bir şekilde kıyamete falan sürüklüyorlar. Bu da zaten virüsün etrafa yayılmasında en büyük sebebiyet veren durumlardan bir tanesi. DaFuq'un zaten etraftan falan olsun veya filmlerden veya dizilerden bulmuş olduğu referansları kendi serisinde ufak da olsa koymasını hesaplarsak zaten virüsün laboratuvar gibi bir ortamdan yayılması bence muhtemel olabilir. Bu yüzden de virüs yüzünden insanlar bizim görmüş olduğumuz o skibidi tuvaletlere dönüşüyor ve salgın bu şekilde büyümüş oluyor. Hükümet ise tabii bunu önlemek amacıyla üretmiş olduğu Alyans ırkını bizim şu tuvaletlerle savaşması için dünyaya salıyor. Buradan sonrasında bu arada İzzet'in yazmış olduğu yazılardan devam edeceğim. Çünkü buraları zaten kendimce anlatsam bile zaten İzzet'in yazmış olduklarıyla aynı kelimelere çıkacak. O yüzden kısaca İzzet'in yazmış olduğu yazıyı okumak bence daha mantıklı olur. Aslar ise bu sırada G-Toilet'in nerede olduğunu aramaya başlarlar. elli birinci bölümde ilk önce gelir ama ölür. elli üçte ise Silent gelir ve analiz yapmaya başlarlar. altmışıncı bölümde ise G-Toilet'i bulunur ve infaz edilmeye çalışırken başarısız olunca geri çekilirler. Araştırmaya devam ederler. Yeterli bilgiye ulaşınca yetmiş dörtte işgale gelirler. Yani Sibalimanlardan harici uçan adamlar G-Toilet'in yancısı. Aslar umarım anlamışsındır. Yani ben kısacası bu son cümleden şunu anlıyorum ki G-Toilet zaten tek başına kaçamadı. Kaçması için yanında birkaç tane adam getirdi. Bunlar da başta bahsettiğim gibi bizim görmüş olduğumuz uçan skibidi tuvaletlerdi. Ayrıca şöyle bir detay var ki bana birçok takipçim söyledi. Serinin belli bir kısmına kadar gördüğümüz Bütün G Toilet'ler fake'ti. Yani G Toilet üç nokta sıfır mıydı, dört nokta sıfır mıydı? Yüksek ihtimal üç nokta sıfır olabilir. elli yedinci bölümde görmüş olduğumuz G Toilet gerçekti bana kalırsa. Yani otuza kadar, kırka kadar, özellikle de kırk yedinci bölüme kadar görmüş olduğumuz çoğu G Toilet fake'ti. Konuyla pek alakası yok ama en azından bunu bilmemiz gerekiyor. Ayrıca şimdi bir sonraki diyeceğimiz şeye geçecek olursak eğer DaFuq'a birisi bir şey sormuş. Sorduğu şey ise tam olarak şu şekilde kısa bir şekilde anlatmam gerekirse, kameramenler kendilerinin kameraman olduğunu biliyorlar mı yoksa bilmiyorlar mı tarzında bir soru sormuş. DaFuq ve kameramenlerin birbirlerini ruhsal düzeyde anlama şekli budur demiş. Burada belki de demek istediği şey şu olabilir. Demin dediğim gibi yani kameramenler birbirlerinin kameraman olduğunu biliyor mu veya birbirleri nasıl anlaşıyorlar, nasıl konuşuyorlar falan demiş de olabilir belki. Hatta yetmiş yedi part ikide buna benzer bir sahne görmüştük. Zaten direkt bunu yetmiş yedi part iki üzerine soruyor bu soruyu. Katie'nin insan formu olarak bizimle konuştuğunu gördük. Yani bu durumda kameramenler birbirlerinin insan formunu ruhsal olarak görüp konuşuyorlar. Yani bu durumda belki hem kameraman olduklarını biliyorlar hem de birbirleri normal insan gibi konuşabiliyorlar. Biraz ilginç bir durum ve ilginç bir özellik. Acaba bu diğer Alyans ırklarında geçerli bir durum mu yoksa sadece kameramenlere mi özgü ki galiba burası sadece kameramenlere özgü bir durum gibi gözüküyor. Ayrıca gençlik, ben önceki röportaj sorularını okuduğum videolar vardı ve ben onlarda iki tanesini okumayı unutmuşum sanırsam. Hatta İzzet de bunun farkındaymış. Yani iki tane eksik olduğunu sonradan fark etmiş ve bunu sonradan tekrardan yayınlamış ve ben bunu görmediğim için o bölümde yani o videoda bunu söyleyememiştim. O yüzden vakit kaybetmeden bu ikisini de okuyalım. Ondan sonra bir sonraki konuşacağımız şeylere de geçelim. Gizli ajan henüz görmediğimiz birisiyle işbirliği mi yapıyor? Eğer öyleyse bu kim? İnsan mı? İttifak mı? Ajan mı? Kaynaklı tuvaletler mi? Aso tuvaletler mi? DaFuq'umsa buna çok erken demiş. Zaten buna çok erken demesi bence mantıklı olmuş. Çünkü serinin yüzüncü bölümden sonra devam edeceği söyleniyor. yetmiş yedinci bölüm ne kadar uzun bölüm olarak gözükse de serinin yüzüncü bölümden sonra devam etmesi bence bu durumu gerçekten de çok erken kılıyor. Çünkü şu anda birinci hedefimiz Aso tuvaletler. Yani DaFuqBoom, yani diğer adıyla gizli ajanla şu anlık bir iletişimde olduğumuz muhabbet yok. Yüksek ihtimal o Asolardan sonraki ark olarak karşımıza çıkabilir belki. Belki diyorum çünkü o da olmayabilir. Başka birileri de olabilir. Çünkü çok eskiden Multiverse'de bir, yani daha doğrusu Beatbox of Multiverse'de bir bağlantı yaşanacak mı sorusuna DaFuqBoom belki demişti. Yani bu Multiverse'le bir bağlantı da yaşanabilir, yaşanmayabilir. Bu yüzden her iki ihtimalin de gerçekleşmesi muhtemel gözüküyor. Bu yüzden bize bunu süreç gösterecek. O yüzden ikinci soruya da bakalım. yirmi dördüncü sezondaki bir sahnede Titan T V Man, G-Man ile arkadaş olma ihtimalinin düşük olduğunu bize bildirdi. İttifakın Skibidi tuvaletleri ile devasa birleşmesi sırasında izleyiciler merak ediyordu. Televizyon adamı yani T V Man buna nasıl tepki verecekti ve ittifaka katılıp G-Man'e bir şans verme fikri için değiştirecek miydi? DaFuq'sa aşırı önlemler alabilir demiş. Yani bana kalırsa gerçekten mantıklı bir cevap. Neden mantıklı bir cevap? Bir kere diğer Alyans ırklarına karşı zaten çok fazla muhafazakar ve kendilerini gizliye alan bir ırk yani T V ırkı. Çok farklı bir ırk. Yani adamlar kendi ittifakına o kadar fazla güvenmiyor. Yani bu durumda G Toilet'te bir ittifak kuracağı için DaFuq'una demiş olduğu gibi büyük bir önlem alması bence de muhtemel gözüküyor. Çünkü tekrar dediğim gibi Alyans ırkına fazla güvenmeyen birisi G Toilet gibisine kolay kolay güvenmez ve bunun için büyük büyük önlemler alabilirler. Ayrıca İzzet'in oluşturmuş olduğu bir tane tablo var. Son olarak Onu bir okuyalım. Ondan sonra birkaç şeyi belki daha değinebilirim. Belki değinmeyebilirim. Ona bakacağım birazdan. O yüzden şimdilik bir tabloyu okuyalım. Ondan sonra karar veririz. on dokuzuncu yüzyılın bilinmeyen bir vaktinde Astro ihanet eden G-Toilet ordusundan kaçıp dünyaya düşüyor. Devlet olay fazla duyulmasın örtbas ediyor ve G-Toilet laboratuvara götürülüp incelenmeye alınıyor. Yıl bin dokuz yüz yetmiş dokuzda ise devlet gizli deneyler için laboratuvara gizli yöneticiler tayin ediyor ve bu haberler basından gizleniyor. bin dokuz yüz seksen beşte ise G-Toilet'in üzerindeki teknoloji aletler sökülüp incelendikten sonra G-Toilet'in yönlendirilmesiyle insanlar bilinmeyen bir yere portal açıyor. Açılan portaldan getirilen materyallerden şimdiki ırkların temelleri atılıyor. Astro teknolojisinden ırklar ve çekirdekleri yaratılıyor. Yıl bin dokuz yüz seksen altı. Devlet projeyi ve örnekleri korumak için özel bir birliği Alfa Tepeler Laboratuvarı'nı tesis ediyor. Yine on dokuzuncu yüzyılın bilinmeyen bir vakti G-Toilet'in insanları kandırıp elinden kurtuluyor. Laboratuvarı ve ele geçirdikten sonra Skibidi virüsünü insanlar üzerinde yayarak melez Skibidi tuvaletler meydana getiriyor ve dünyada kendi ordusunu kuruyor. Yıl yirmi birinci yüzyılın bilinmeyen bir vakti. Ellerinden kaçırdıkları G-Toilet'i arayan Astrolar yerini tespit ediyorlar. İlk önce ateşkes ya da teslimiyet çağrısında benzer bir konuşma geçiyor. Yıl yirmi birinci yüzyılın yine bilinmeyen bir vakti. Çağrıya istenmeyen mesaj alan Astrolar G-Toilet'i infaz etmeye dünyaya geliyorlar ve başarısız oluyorlar. yirminci yüzyılın tekrar bilinmeyen bir vaktinde Astrolar G-Toilet'i ortadan kaldırmak için dünyayı işgal etmeye geliyorlar. Neyse o zaman gençlik bugün bu kadar olsun. Sizin de bildiğiniz herhangi bir teori veya bildiğiniz herhangi bir şey varsa yorumlarda veya Discord sunucumuza yazabilirsiniz. Linki açıklamaya bırakıyorum. Eğer ki Discord sunucumuza katılırsanız isterseniz sohbet falan ederiz veya bir sorunuz varsa bana yazabilirsiniz. Son olarak da kanalımıza katıl özelliği alan arkadaşlarımıza gerçekten çok teşekkür ediyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.